Ay, ne çok uyumuşum ya. Her yerim tutulmuş. Benim odam niye bu kadar büyük? Oyuncak evime bakın. Kocaman olmuş oğlum. Ben niye bu kadar küçüldüm? Vallahi hiç anlamadım. Rüya falan mı görüyorum acaba? O ok işaretleri aşağıya gösteriyor. Şu an gerçekten kitaplarımın olduğu raftayım yani. Baksanıza. Bir tek ben küçülmüşüm ya. Allah'ım inşallah rüyadır, inşallah rüyadır. Şuradan bir aşağıya inelim bakalım. Bilgisayarım burada, klavyem burada. Ya şuna bakın. Ama bu tuşlardan güzel ses çıkıyormuş ha. Şu sandalyeden de inelim bakalım aşağıya. Burası başlangıç noktası sanırım. Arkadaşlar, uzun zamandır hayalini kurdum ve sürekli evcilik oynadığım evimin içine şimdi girebileceğim. Yo, çok heyecanlandım. Kim bilir içeride neler vardır, hep merak etmiştim. Artık öğrenmenin vakti geldi. Hadi o zaman videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Hadi hızlıca girelim içeriye. Bakalım gerçekten hayal ettiğim gibi mi? Oo, küçük bir sandalye var. Bu arada şu şekerleri toplayacağız sanırım. İki tanesini bulduk bile. Yukarıda yatak odası var. Aynalı yerler falan. Oğlum gerçekten de benim yaptığım gibi ya. Çok tatlı bir evmiş burası. Şu ok işareti burayı gösteriyor. Ne oldu oğlum, aşağıya düştüm. Allah Allah, garip bir yere geldim. Buradaki tabloda benim oyuncak bebeğimin resmi var. Ben bu küçük tabloları yerleştirdiğimi hatırlamıyorum. Hatta ben evin alt katının olduğunu da hatırlamıyorum. Oha, buradan da aşağıya gidiyor. Oğlum nerelere geldik? Bildiğiniz yeraltı dünyasına girdik şu anda. Benim yaptığım ev aslında normal bir oyuncak ev değilmiş demek ki. Burası bu kadar büyükse kim bilir ileride neler neler çıkacak karşımıza. O zaman benim buradan bir an önce kaçmam lazım ya. İyice korkunç bir hal almaya başladı çünkü. Gerçi şeker dünyası gibi bir şey ama her yerde de oyuncaklar var. Bunlar çok tatlışmış ya. Bence bize hiç zarar vermezler. Baksanıza hiçbiri hareket etmiyor zaten. Lego oyuncaklarım var. Hatırlıyorum ya, evin böyle alt taraflarına küçücük yerlere girmişti. Bunları alamamıştım ben. To buraya kadar düşmüş demek ki. Neyse biz yolumuza bakalım. Checkpoint'i de aldık zaten. Şuradan geçelim hemen. Buradan da yukarıya çıkmayacağız. Şuradan devam edeceğiz. Burada da palyaço kutusu var. Ama bunları ben koymadım gerçekten. Baksanıza bu palyaço çok üzgün. Yani benim palyaçolarım hep mutluydu genelde. Neyse burayı da geçtik şöyle. Aldık checkpoint'imizi. Oğlum Asıl şeker ve çikolata dünyasına şimdi geldik. Şuraya bakın. Ne ararsanız var. Acaba ben de yiyebilir miyim ki? Oh, burada donutlar falan filan. Şu şekeri alalım hemen. Üçüncü şekerimizi almış olduk. Burada da dönen lollipoplar var. Ya var ya, ben kesin rüya görüyorum ya. Bunların hiçbirisi gerçek olamaz çünkü. Ama keşke gerçek olsaydı. Bir tanesinden ısırık almayı deneyeceğim ama yanacağım diye de korkuyorum aslında. Neyse ya, ben düzgünce devam edeyim. Bu kadar şeker ve çikolata gördükten sonra sanırım parkurun sonunda böyle bir hediye falan verirler diye düşünüyorum. Eğer vermezlerse vallahi olay çıkartacağım ha. Neyse dördüncü şekerimizi de aldık. Kaldı 6 tane şeker. Oğlum biz yolu yarılamak üzereyiz neredeyse. Ha? Yukarıda varmış baksanıza. Buradan kaçmak çok kolay olacak gibi görünüyor. Şimdi de başka bir eve daha geldik. Bu ev daha renkliymiş ha. Bakalım içeride neler varmış. Oha! Oyuncak bebeğim. Yo, ilk defa oyuncak bebeğimden daha küçüğüm baksanıza. Oğlum çok tatlıymış ya. Saçlara falan bakın. Keşke canlı olsaydı ya. Şimdi ne güzel evcilik oynardık yaptığım evde. Neyse devam edelim bari. Bu arada buranın koltuğu birazcık daha büyük geldi. Yukarıya çıkalım şöyle. Oğlum bu objeler niye büyümeye başladı ya? Garip garip şeyler oluyor arkadaşlar. Neyse şu ok işaretini takip edelim bari. Checkpoint'imizi aldık zaten. Sanki ben buradan atlamıştım. Ama bu sefer farklı bir yere düştüm. Kapıyı açmak için 3 tane buton bulmam lazımmış. Hadi o zaman bulalım bakalım. Buraya bir tane saklanma odası koymuşlar. Allah Allah, ben neyden saklanacağım ki ya? Ne kadar saçma. Aha, ilk butonu buldum bile. Bakalım diye. İki, oğlum, ne oluyor? Ne oluyor? Bu nereden çıktı şimdi? Allah, canlanmış mı? Vallahi da canlanmış. Ama pek de oynamak için gelmiyor sanırım. Baksanıza şuna. Gitti galiba. Ya başımı belaya soktum. Niye canlanmasını istiyorum ki zaten anlamadım. Diğer iki butonu hızlıca bulmam gerekiyor. Şu tarafa doğru gideyim bakayım. Umarım karşıma çıkmaz ya. Vallahi çok korkunç görünüyordu. O saçlarıyla falan yürüyor yani. Aa, ikinci butonu buldum. Üçüncüyü bulmam lazım. Burada değil. Şu tarafa gidelim bakalım. Allah'tan o. Allah buradaymış. Tamam, sıkıntı yok. Görmedi. Görmedi beni. Ama gördü. Gördü galiba. Vallahi geliyor. Yo gelmiyor. Oğlum deli midir nedir ya? Neyse bir tane şeker bir de üçüncü butonu bulduk. Allah gelmiş, arkamdan gelmiş bu. Nereden çıktı? Şuraya gireyim hemen. Girdim. Gördü mü ki beni? Anam vallahi orada. Geri döndü sanırım. Tamamdır, atlattık arkadaşlar. Allah benim gideceğim yere doğru gidiyor. Ne yapacağım şimdi? Oradaki kapıdan geçmem lazım. Aa, bu burada. Allah'tan hızlı koşar. Ana geliyor vallahi.
Oğlum nereye gitti belli değil ha. Bir gidiyor bir geliyor. Neyse başardık sanırım kaçmayı. Şuradan hemen aşağıya atlayacağım. Bir tane şeker varmış. Onu da alalım. 6 tane şekerimiz oldu. Bakalım buraya kadar gelebiliyor mu? Gelmesi sıkıntı değil de aşağıya atlamaz umarım. Atladım. Oğlum yine bir yerden geçtik, bulutlardan bulutlardan. Neyse Allah'tan arkamdan gelmiyor. Dönme dolap gibi bir şey var burada. Hemen atlayıp geçelim bakalım. Bu arada bu vagonlarda döndüğü için birazcık böyle ilerleyerek devam etmem lazım. Gayet güzel gidiyoruz. Atladım ikinci dönme dolaba. Buradan üçüncüyü atlayacağım. Sonra da bitiyor zaten. Atladık, tamamdır. Çok güzel atladım ha. Aha, şeker var. Tamamdır, aldım şekeri de. Son 3 tane şekerimiz kaldı. Bu da demek oluyor ki yolumuz neredeyse bitmek üzere. Burada da ay dedeler sallanıyor ya. Vallahi kırıp geçer ha. Şöyle dikkatlice geçelim. İlkine geçtik. Bir yandan da bu silindir dönüyor. Vallahi çok sinir bozucu. İkinciyi de geçelim. Bu üçüncü müydü ya? Vallahi saymayı unuttum neyse. Ama gayet güzel gidiyoruz. Hiç yanmadık. Burası da dönüyor. Şöyle dikkatlice bunu da geçersek bitiyor sanırım. Vallahi da geçtik arkadaşlar. Umarım checkpoint vardır. Heh, tamamdır. Vallahi da varmış. Al işte ya, yine dönen şeylere geldik. Bunlar da büyük büyük kalem mi? Vallahi ne olduğunu da anlamadım. Böyle sanki ucu açılmamış sıfır kalem gibi duruyor. Neyse şuradan da geçelim. Burada yine aydedeler kafayı yemiş durumda. Oğlum bir tane aydede var ya. Siz böyle 2-3 tane klonlanmış gibi nereden çıktınız? Koştum koştum koştum. Vallahi da geçtik arkadaşlar. Yine bir yerden aşağıya doğru atlayacağız ama şurada şeker gördüm. Bu da 8. şekerimiz. Bunu da alalım hemen. O zaman atladım. Sanırım yine evin içine geldik. Evet ya, burada yine sallanan aydedeler var. Hızlıca geçelim. Şuradan da atladık. Oğlum bu ne böyle? Bu ev perili galiba. Her şey dönüyor baksanıza. Düşmeden aşağıya şöyle sakince ilerleyelim bari. Legolar falan da dönüyor. Yatak bile dönüyor ya, vallahi çok komik duruyor. Tabii birazcık daha korkutucu. Atladım şöyle, şu tablolardan geçelim. Ok işaretini takip ediyorum. Oo, piyano var burada. Sanırım burası evin salonu falan. Şu ayıcık bile dönüyor ya, baksanıza. Aldık checkpoint'imizi. Gayet güzel gidiyoruz. Şu şapkanın etrafından dolandık. Şu dolaptan da atladık mı? Oh be, bitirdik sonunda parkuru. Bu kapı kapalı.
Kendi kendine açıldı valla. Bizim oyuncak bebek de buradaymış. Oğlum bak sana dedim ki bana bulaşma. Tipe bak. O düğmeden gözlerini bile ben diktim senin ya. Bir de bana meydan okuyor. Allah saçından şekerler falan fırlatıyor. Allah seni mahvederim ha. Sen çok kaşındın. Bu sefer hak ettin bunu.
A few moments later.
Çok az kaldı canı. Neredeyse bitti. Bir dakika ama bir dakika olmaz böyle. Ben canı bitti zannetmiştim. Ah vallahi bak çok sert çekiyorsun ha, olmaz böyle. Ana vallahi dokunacak bana. Dokunma. Aa, bak ben sana hiçbir şey yapmadım ki ya. Sen ölmemişsin bile. Ah. Ana. Kafasına avize düştü. İyi oldu sana ama. Demiştim sana bulaşma diye. İşte bu kadar be. Büyük boss'u da alt etmeyi başardık. Artık bu evden rahatça çıkabiliriz. Hangi tarafa gidecektik ya? Sanırım şu tarafa doğru gideceğiz. Ama hala engeller falan var. Buraları da geçtikten sonra bitireceğiz galiba. Şöyle dikkatlice atlayalım. Son olarak buradan da atladık. Oha, vallahi bitti. Oğlum evin en güzel yeri burası galiba. En azından canavar yok, oyuncak yok, bir şey yok. Huzurlu yani. Bakayım sıralamaya girmiş miyim? Vallahi girememişim ya. Tekrar geri başlamak için şu kapıdan geç diyor. Vallahi ben bir daha bu macerayı kaldıramam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.